Bunlar da olmaz mı şimdi zeytin?
Bak. Ya bunda biraz olur ama şu bak şu ağaçta hiç yok.
Hı hı.
Yani bu biraz gecikmeli geldiği için girmeyelim isterseniz.
Ha, oraya kadar girmeyelim. Hı hı, çamur. Hı hı.
Bak şu ağaç boşalmış yani komple. Şu ağaçlarda hiç yok yani. Şu ağaçlar bak.
Ha, orada evet yok hiç.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yani işlenen damlamalı sulamalı yer yani.
Hı hı.
Bak bu ağaçta var şu anda. Bu ağaçta zeytin var. Şunlar zeytin bak.
Evet. Hı hı.
Şunlar zeytin bak.
O gün hemen gidince diktik.
Ay, ya yazıcık olmaya başlamışmış yani.
Evet yani işte. Komple bitirdi. Yani diri diri yaprakları düşürdü ya. Şunlar yani.
Hı.
Herkes araçlarıyla ne bileyim kapalı yerlere herkes daldık yani.
Sonra ilave tekrar aldık biz.
Hı.
Al geldi.
Böyle bir şey görmedik yani.
Bak şu dallarda hiç
Ben yine çok gelir diye düşünüyordum.
Aynen.
Yığılmaya baksan ya fındık.
Aha.
Damlama falan çekti o zaman bak.
Tabii tabii damlama falan yaptık.
Başkanım yani yaprakları falan diridir yani. Zeytinin yaprağı yaz kış dökülmez yani.
Evet.
Evet.
Öyleyken bitirdi yani.
Ama o kadar büyüklükte olunca.
Evet. Evet.
Tabii.
Gördünüz yani erimedi bir de yani daha bak dünden bari erimedi.
Bunlar bu dolunun darbe vurduğu yerlerden hep kendiliğinden böyle düşmeye başlıyor şu şekilde. Yani bunlara hiçbir şekilde biz fayda göremeyiz artık.
Bağında ne kadar zarar var şimdi?
%90-95 o civarda.
O civarda.
Çünkü her sap çöplerine vurduğunda buradan lekelenip bu gider. Şimdi %50 gibi gözüküyor aslında ama
Kırılır yani, kırılır.
Hı hı.
bunun çoğu gidecek yani. Böyle çıt diye gidiyor zaman içinde.
Zaman içerisinde o da kopacak, kırılacak.
Zaten en fazla 10 gün, 15 gün sonra bu birazcık taneye ağırlığa bindiğinde hepsi takır takır inecek.
Evet.
Tabii zayıflamış olacak dal.
Evet.
Ağırlık binince hepten kırılacak.
Evet.
Buldan yöremizde dün akşam saatlerinde meydana gelen dolu sonrasında hem üzüm bağları hem de zeytinliklere dolaşıyoruz. Gördüğümüz manzara gerçekten içler acısı. Bağlarda %90-95 civarında bir zarar oluşmuş durumda. Elbette Tarsim yetkilileri gelip inceleme yapacaktır ama çiftçinin bu ürünü bu hale getirebilmek için kooperatiften ve benzeri yerlerden çekmiş olduğu krediler var. Bu koşullarda bu kredi ödeyebilme ihtimali yoktur. Yetkililerin bu bölgede doludan zarar gören çiftçilerin kredi borçlarının faizsiz olarak gecikme faizi alınmaksızın en az bir yıl süreyle ertelenmesi zorunludur. Biz de burada bunun takipçisi olacağız. Çiftçilerimizle bir araya gelip hem bağlarda hem zeytinliklerdeki hasar gören vatandaşların zararının karşılanması, karşılanmaması durumundaki mutlaka Tarsim'in karşılaması gerekiyor. Yine de kredi borçları ödeyebilme ihtimalleri yok. Çiftçiye bu anlamda da bir kolaylık ve bir erteleme mutlaka zorunlu.
Durdu bak. Kendi bak. Hiç ellemedim yani.
Evet. Hayır, kopmayanlar da şu bedenine baksana ne kadar yara almış.
Tabii.
Bu olmaz ki. Bak
Aynen.
İlerleyen zamanda da zaten Sayın Vekilim güneş gördükçe bunlar da aynı o duruma gelecek.
şunlara bak. Hı hı.
Kendinden kopmaya başlayacak.
Bunlar da kopuyor kendisi yani.
Hı hı.
Bu şekilde kopuyor yani. Şimdi şurası inmiş ya vekilim.
Evet.
Buradan küt gidiyor bu bak.
Erdikçe kopacak o da.
Yani bu gitti yani.
Çok kötü olmuş.
Yani burada %100 hasar var yani.
Bak şuna.
%100 yani.
Şuna bak.
Şu bağ bitik yani. Bir yıllık emek gitti boşa.
Şuna baksana.
Yani bunu artık hani şu taneler olacak da onu da sirkelik çekmezdik.
Tutarsa o da.
Sanayileşmeye verir.
Tutarsa.
Bak şuralarında yara.
Aynen, aynen. Şunu da vekilim daha çok yani.
Tutarsa yani. Şuraya şuraya. Şuraya baksana.
Aynen şurası.
Her şey yaralanmış. Hı hı.
Şuna baksanıza yani sağlam yeri yok ya.
Aynen. Hı hı.
Evet.
Yazık.
Yani bunu odunla yani hani affedersiniz çırpsan bu şekilde yapamazsın vekilim.
Çırpmışlar. Hı hı.
Yani bu şekilde yapamazsın kesinlikle. Şu tek ucu sert bak. Nasıl kırmış.
Hmm.
Şunlar.
Kartlaşma dediğimiz
Şunlar.
Evet evet.
dönemde şu an.
Şunlar bak.
Hı hı.
Yani şu yaprağın altına bakar mısınız ya?
Çırpmışlar.
Şu yaprağa bakar mısınız ya? Bu sarmalık yaprağın, sarmaların en nefis hali yani.
Hmm.
Ama şu anda bunu ya koyuna yedireceksin.
Bitti.
Bitti.
Şuralardan hep darbe almış.
Leke. Hı hı.
Bu hemen böyle çıtlayınca gidiyor. Yüz yenili.
Ha, baksana şuna.
Evet.
Yapraklara baksana şuna. Çırpmış iyice hepsi.
Zaten salkımlar hepsi yerde.
Ne kadar zararın var burada?
Benim gözümde %90, %95.
%90. Bunlar artık kalanla da bir işe yaramaz o zaman.
Evet, yaramaz.
Hı hı.
Çünkü bunu ilaç atarken bunlar biz savurmalıyla atıyoruz.
Hı hı.
Bu buradan sallandığında çıt gider birazcık ağırlık bindiğinde.
Yani biraz büyüdü mü hemen gider.
Tabii mutlaka. Yani sezona kadar yetişmez artık.
Dökülecek.
Hiç böyle bir bu zamana kadar ben hiç görmedim.
Evet.
Bu şekilde bir dolu görmedim yani.
Tarsim var mıydı?
Var.
Tamam.
Başkanım hoş geldiniz.
Hı hı.
Merhaba, merhaba, geçmiş olsun.
Abi şu anda buraya %90 zarar vermeleri lazım ya.
Geçmiş olsun. Rıza ve selam abi.
%90.
Harika.
Tarsim'de ne yapacak burayı biliyor musun?
Sizle beraber olduk şöyle.
Hı hı. Biliyorum, söyledim ben.
%60, en fazla %70 zarar verir.
Hı hı.
Sorular.
Özkan'ın dediği gibi. %70'i zorlar yani. Tersimin gücü yok.
Çünkü geçen sene benim de olmuştu.
Hı hı.
Aynı şekilde vermiyor yani.
95.
Hı hı. Ve %10 Tarsim şey payı veriyor ona.
Aynen.
%8.
%8.
Hı hı. %8 mi veriyor?
%8'e düşürdüler.
Ha, %10'du daha önce.
Yani o
Daha önce %10'du da.
Yani inşallah yani %80'li zarar versin de %10 iyi kötü tolere edilir ama.
Tabii.
Hı?
anda burası hiçbir iş görmez yani.
Aa,
Yani hiç
Hı.
yaprakları parçalamış.
şu anda vekilim.
Şuna baksana.
Tamam, tamam abi. Bir konuşalım. Ben şimdi kalabalığım.
Vekilim şuraya bakar mısınız?
Aa,
Teven kırı.
Abi.
hayır şuna baksana.
Tabii tabii.
Şunda hiçbir şey kalmamış.
Hadi görüşürüz.
Bunlar değil. Şunlar vekilim işte. Üzümler.
Aa,
Üzüm.
Kırmış zaten ya. Bak şey dalı kırmış görüyor musun?
Üzüm bunlar. Aynen.
evet.
Aynen başkanım.
Hmm.
Kırmış.
Budama yapmış yani.
Böyle.
Bak bunlar hep kırık. Yarın kuracak bunların hepsi.
Başkanım şunlar. Şu tartımları görüyor musun? Bir tane tane kalmamış bak.
Aa, şu hale bak.
Hep kırmış.
Hep şuralar bak moraran yerler. Vekilim bunlar şey. Yani dolu üzere.
Burada hiç üzüm kalmamış tepesinde.
Bitti yani. Bunda hayatta olmaz bir şey yani.
Hı hı.
Bu artık bitti yani.
Çok kötü olmuş ya.
Yani bunda şaraplı üzüm dahi olmaz yani.
Evet, evet.
Hani sirkelik, özür dilerim yani. Sirkelik üzüm dahi olmaz.
Vallahi bunlar kötü.
Ha merhaba abi.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ay şuna bak, burası şuna hiçbir şey kalmamış.
Aynen. Aynen.
Tamam.
İşte bak kırılmış. Vekilim bak. Şu anda kırık bak bu.
Hı hı.
Bak.
Bunlar hiçbir şey olmaz.
Şu anda kırık.
Hmm.
Bitti yani.
Efendim.
Yazık olmuş ya.
Evet. Bir tane sarmalık şey yok içinde. Şu yaprağımız mesela var.
Evet.
Şu yaprakta yani şuna. Bunu sarmalık yapıyorduk yani biz.
Yaprak da var. Evet.
Şu anda tam da sarmalık yaprağın üzeri yani. Artık bitti burası.
Çok kötü olmuş ya.
Ha. Şuna baksana da.
Şuna baksana bir tek orada.
Yani bunu dalıyla yani vurmaya kalkacaksınız.
Şuna bak. Ha.
Bu şekilde çırpamazsınız yani. Hani.
Şuna çırpmış geçmiş hakikaten.
Aynen. Ha, kırılmıştı.
Hı.
Ya, kırık yani bak kendisi kopuyor.
Aşağı yukarı 15-20 dakika yağdı ama bitirdi.
Evet. Yazık olmuş ya.
Yerlerde.
Hı.
İşte üzümler hep yerde.
Hı. Neyse bir gidelim bakalım ne tarla sahibiyle.
Tamam orada da bekliyorlar.
Hı hı.
Bir yerden bak başka.
Evet suyla sel geldi. Vekilim böyle yani.
Ne kadar büyük ya.
Evet.